Merhaba arkadaşlar, Yusuf Teke, Teknik Bilgisayar. Bugün konumuzda hiç alakası olmayan bir konudan bahsedeceğim. Big Bang teorisini yalanlayacağım. Bunu videonun sonuna doğru yapmayı düşünüyorum. Çünkü şikayetçi olduğum bir konudan dolayı bunu yapıyorum. Yani ülkemizde hiçbir araştırma, geliştirme, düşünce, teori, herhangi bir yani insanların fikirlerini söylemekten mi korkuyorlar, yoksa işte bunlar kolay mı geliyor? Bilmiyorum, nedenini bilmiyorum ama bundan çok ciddi rahatsızım. Ben sıradan bir bilgisayarcıyım. Yani sıradan <laughs> biraz daha üstünde olabiliriz ama şöyle söyleyeyim, meraklıyız. Bir şeyler araştırıyoruz, bir şeyler hakkında merak ediyoruz. Bir şeyler birilerine anlatmaya çalışıyoruz. <clears throat> Ama yani televizyonda olsun, YouTube kanallarında olsun, farklı yerlerde olsun yeni bir şeyler arıyoruz. Yeni bir teoriler, yeni bir bakış açıları, yeni bir şeyler, insanın ufkunu genişletecek, farklı düşünmesine sebep olacak bazı şeyler arıyoruz. Ama bulamıyoruz. Bugün şu YouTube'da 3 milyon, 5 milyon, 500 bin, 1 milyon vesaire takipçisi olanlara bakıyorum. Yani benim ta 99'larda, işte 97'lerde, 95'lerde 15 yaşındayken merak edip izlediğim videolar hala şu an YouTube kanallarında ne bileyim servis ediliyor. İşte yani hiçbir araştırma böyle ülkemizde bir şey yok. Zaten İngilizcemiz öğrenmeye çalıştık ama başaramadık çok. Yok. Yani bir NASA'nın kanalını en azından tercüme edin. Oradaki şeyleri aktarın vesaire. Yani hiç bilemiyorsanız belli teorilerinizi, belli, yani siz de bunları izliyorsunuz. Siz de araştırma sonuçlarına ulaşabiliyorsunuz. Bu videolara uğraşana kadar yani kendi araştırmalarınızı ortaya koyabilmeliyiz arkadaşlar. Yani bakıyorum YouTuber'lar yok doktor, yok profesör bilmem ne. Yani tamam, hiçbir bilgisi olmayan insanlar da var ama genelde bu şekilde. Yani bundan rahatsızım. O yüzden Ben sıradan bir bilgisayarcı olarak yani böylesine büyük bilim adamları dediğimiz bilim adamlarının öne sürdüğü Big Bang teorisinin tamamen yalan olduğunu düşünüyorum. Ve bunu şöyle kanıtlamak, şöyle açıklamak istiyorum arkadaşlar. Bugün merak eden arkadaşlar tabi bunu bilirler. Bunu izleyen işte bu konuda az buçuk bir bilgisi olan insanlar bunu bilirler. Bir yıldız patladığı zaman tekrar merkezde bir toplanma olur. Yani kütlenin çoğu merkezde yine toplanır arkadaşlar. Bugünkü gözlemlerle, tespitlerle, araştırmalarla ortaya konan şey bu. Nasıl bir patlama olursa olsun merkezde çok büyük bir patlama olduğu zaman tekrar merkezde bir toplanma olur. Yani kütlenin büyük bir kısmı tekrar merkezde toplanır. Yani bu da gösteriyor ki eğer Big Bang olsaydı merkezde büyük bir galaksinin olması gerekirdi. Yani bugünkü gözlemlere vesaireye şuna buna bakarak böyle bir galaksinin olmadığını görebiliyoruz. Eğer ki merkezde böyle bir galaksi yoksa böyle bir patlamanın sonucunda demek ki Big Bang diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani tabi araştıran, gören, şey yapan arkadaşlar, bu konuda bilgisi olan arkadaşlar daha iyi biliyorlardır. Gözlemlere baktığımız zaman böyle bir patlama olsaydı merkezde çok büyük bir galaksinin olması gerekirdi. Böyle bir galaksiyi göremediğimiz için Big Bang'i en büyük yalanlayan olay budur. Teşekkür ederim. Fikirlerinizi, görüşlerinizi açıklamaktan korkmayın arkadaşlar. Kesinlikle işte rezil olacağım, şöyle olacak, böyle olacak bilmem ne değil. Yeni fikirlere bu işlerle ilgilenen insanlar aç. Bu şekilde videolar düzenleyin, bilgisayar tasarımları yapın vesaire. Yani hatta beni yalanlamak için keşke bilgisayarda simülasyonlar vesaireler bilmem ne hazırlansa, keşke öyle bir şeyler olsa ama yani yıllardır gösterilen şeyler hala gösteriliyor. Benim teorim budur. Big Bang olsaydı merkezde çok büyük bir galaksi olurdu. Böyle bir büyük galaksi görmediğimiz için Big Bang'in kesinlikle yalan olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.